Merhaba. Bugün e, kitap tanıtımı yapmıyoruz. Yanlış anlaşılmasın. Bugün kitaplar vasıtasıyla soru sorma, sorularımıza nasıl cevap vereceğimize bakacağız. Herhangi bir kitabı alıyoruz. Sorumuzu soruyoruz ve gelişigüzel açıyoruz. Gözümüze ilk çarpan cümleyi e, okuyoruz. Hayatta daima öğrenci olun. Yeni fikirlere açık olup farklı alanlarda düzenli dersler alın. Yaşamınız boyunca öğrenmenin lezzetini damağınızda eksik etmeyin. Benim için bu çıktı. Şimdi bir daha daha deneyelim. Herhangi bir okuduğumuz kitabı alıyoruz. Açıyoruz. Gelişigüzel soru sorduk. Sorunun cevabına bakıyoruz. Siz de deneyin. Genelde işe yarar. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.